Merhabalar. Bugün gayrimenkul danışmanlığının olmazsa olmazlarından bölge çalışması konusunda sizlere birkaç tüyo vermek istiyorum. Gayrimenkul danışmanlığına başlamak isteyen arkadaşlarım bize başvurdukları zaman ilk sordukları soru ben hangi bölgede çalışacağım konusu olmuştur. Aslında bölge çalışması dediğimiz konu zaman içerisinde başladıktan sonra da gelişebilen bir konudur. Ben bölgeleri normalde üçe ayırırım. Bunlardan bir tanesi yaşadığın, senin içinde bulunduğun ve bundan önceki yaşam tarzına uygun olan ve o arkadaşlarınla birlikte içinde yaşadığın alan ilk seçebileceğiniz bölge. İkinci bölge aslında daha bir duygusal bölge. Gayrimenkul mesleğine başladıktan sonra kazançlar arttıkça arzu edilen bir ev vardır. Danışmanlar aslında hedeflerinin içerisinde bir ev almak vardır. İşte ben danışmanlarıma ikinci bölge olarak da bu bölgeyi tavsiye ediyorum. Yani hedeflerinizde olan, hayatınızı bundan sonra geçirmek istediğiniz bölgede bir ev almak istiyorsunuz. İşte ikinci seçeceğiniz bölgede aslında bu bölge olmalı. Neden bu bölge? Çünkü siz o bölgede çalışırken, esnafla konuşurken, komşularınızla konuşurken, bölgeyi incelerken daha sonraki hayatınızda burada yaşam tarzınızı belirleyeceğiniz için onları özellikle seçiyorsunuz. Bir taşla iki kuş vurulmuş oluyor aslında. Bir de üçüncü bölge var. Üçüncü bölgede aslında sizin çok beklentilerinizin olmadığı, yaşamınızı bundan sonra geçirmek istemediğiniz bir bölge. Fakat gelir açısından bakıldığında şehrin içerisinde daha fazla satışların olduğu, daha montanlı satışların olduğu bir bölge. İşte bu bölgede üçüncü tercih edebileceğiniz bir bölge. Aslında gayrimenkul danışmanının ilk 6 aydan sonra bu bölgeler kendi kendine şekillenmeye başlar. Yine uluslararası çalışmalarda der ki danışman çalışırken çalışma tipini de belirler. Bu ne demek? Bir anda etki çevrenizden veya çalışmalarınızdan size gelen portföyler var. Bu portföylerin yoğunluğu hangi konuda geliyorsa, örnek ben bu işe başladığım zaman bana ilk gelen ve ondan sonraki arka arkaya gelen hep villalar olmuştu. Ve ben bundan sonra da kendimi hep villa ve villa satışları konusunda geliştirdim.
Bölgem de aynı şekildeydi. Güzelbahçe çalışırken birkaç portföyle Çeşme'ye geçme durumum oldu ve ben daha sonra Çeşme bölgesi uzmanlığını 7 sene bilfiil olarak yaptım. Sonuç olarak arkadaşlar, bölge seçiminiz sizin başladıktan sonra, bu işe başladıktan sonra gelen portföylerinizle de yönlenebilirler. Aynı şekilde çalışacağınız tip, yani konut tipi veyahut da uzmanlık alanınız da gelen portföyle değişebilirler. Zaten bir danışman ya bölge uzmanı olmalı ya da konu uzmanı olmalı. Bölge uzmanı dediğimiz konuyu biraz önce izah ettik. Diğer konu ne? Uzmanlık alanı. Konu uzmanı olmalı. Yani eğer gayrimenkul danışmanı tarla arazi çalışmak istiyorsa artık konutla çok uğraşmamalı. Kendisini tamamen bu konuyla ilgili geliştirmeli ve tarla, arazi ve bununla bağlantılı olan konularda devam etmeli. Veyahut da eğer bir danışman ikisini de birleştirmek istiyorsa mümkündür. Şehrin gelişebilecek olan yerlerinde çalışarak o bölgede, yani hem bölge uzmanı hem de arsa arazi uzmanı olarak birlikte çalışabilir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bölge uzmanlığı niçin gerekli? Biz her sene muhakkak bir bütçe belirlemek durumundayız. Bütçemizi belirlerken de içerisinde reklam ve diğer giderler bölümümüz var. Şimdi bir düşünün. Ben İzmir'i satmak istiyorum. İzmir'de gayrimenkul danışmanlığı yapmak istiyorum. Ama sen aynı zamanda kendini de pazarlamalısın. Kendini pazarlamak için belirli yollar var. Neler var? İşte sosyal medyadan çıkabilirsin, dergilere verebilirsin, billboardlarda çıkabilirsin. Ama peki sen bunu eğer bütün bölgelere yayarsan hangi bütçe ona yetebilir? İşte birinci öncelikle danışmanın kendisini de doğru gayrimenkul danışmanı olduğunu belirleyecek olan pazarlamasını yapmak için bütçesinde reklamını belirli bir yere kanalize edebilmelidir. İşte bu da o bölge içerisindeki billboardlar, o bölgeyi seçerek sponsorlu reklamlar ve bunun gibi bağlantılı konular üzerine gidecektir. Diğer bir konu, bölge uzmanı nasıl gelişir? İlk önce siz bu mesleğe başladığınız zaman 1-0 yenik başlıyorsunuz. Neden? Örnek ben Hakan Akıncı'yı daha önce ben bu işe başlamadan önce kimse tanımazdı gayrimenkulde. Ama belirli bir süre geçtikten sonra ve bölgede uzmanlaştıktan sonra, bölgedeki portföylerim çoğaldıktan sonra, oradaki satışlar ve sonuçta bunlar duyulduktan sonra ben muhtemelen yanlış da vermek istemem ama 2,5-3 sene içerisinde durumu 1-1'e getirdim. Yani Hakan Akıncı 1, marka 1. Daha sonra bu süreç bittikten sonra ne zaman ki size çalıştığınız bölgeden telefonlar gelip Hakan Bey, bizim portföyümüzde de siz ilgilenir misiniz? Sizi gördük, çalışmalarınızı çok beğendik. Bizim portföyümüzde de siz çalışır mısınız? İşte artık bu 2-1 aşamasına gelme dönemidir. Bu nasıl olabilecektir? Bu aynı bölgedeki birçok portföyün pazarlanmasıyla olabilecektir. Diğer bir konu, size bir alıcı geldi ve bölgenizden bir ev almak istiyor. Sizin o bölgedeki aynı statüdeki ilan sayınız 2 tane diyelim. Siz bu alıcıya ikisini sundunuz ama beğenmedi veyahut da kendi kriterlerinin dışında kaldı. Eğer iyi bir bölge uzmanıysanız bölgedeki diğer gayrimenkul danışmanlarının veyahut da sahibinden verilmiş herhangi bir ilana çıkılmamış gayrimenkul danışmanıyla birlikte çalışılmamış portföyleri de biliyor olmanız demektir. Bu nedenle de size gelen alıcıyı aynı zamanda hemen bu portföylerde onlara doğru soruları sorduktan sonra kanalize edebilir ve satışı tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikinci faktörde alıcıya çalışmak için de bölge uzmanı olmak gerekiyor. Çünkü bölge içerisinde artık siz hangi sokakta, hangi portföye müşterilerin daha yakın olabileceğini tespit eden en doğru gayrimenkul danışmanlarısınız. Çünkü siz o sokağa, o caddeye girdiğiniz zaman bütün esnafın bildiği, bütün komşuların merhabalar diyebildiği kişisiniz. Bu size sadece bulunduğunuz bölgede de başarı getirmeyecektir. Aynı zamanda sizler o bölgede tanınan ve farkı fark edilen bir gayrimenkul danışmanı olduğunuz için o bölgeden diğer bölgeler için arzu edilen ve ihtiyaç duyulan gayrimenkul işlemleri için de sizi arayacaklar. Bu şekilde de siz başka danışmanlara bölgeniz dışında bu işlemleri yönlendirerek oradan da bir kazanç elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi kazanç daha fazlalaşıyor. Dünyadaki bütün emlak ofislerini dolaşabildiğim kadarıyla bölge uzmanı olmayan danışmanların bu konuda çok başarılı olamadığını gördüm. Ama tabii ki diğer konu uzmanlığını da unutmayalım. Bir de şöyle bir konu var. Arkadaşlarım bölgeyi seçiyorlar ama bu bölgeyi çok geniş tutuyorlar. Bu da yapılan hataların başında geliyor. İlk önce uluslararası literatürlerde de olduğu gibi 500-600 hanelik bir alan sizin için ilk bölge seçebileceğiniz alandır. Daha sonra bu bölgede çalışmalarınızı tamamladıktan sonra bir yan sokağa, bir yan bölgeye, yani yakınında olan yerlere genişlemeye başlayabilirsiniz. Bu sayede başladığınız yerdeki başarınız bu diğer yerlerde de duyulacağı için size bölge çalışmanızda büyük katkı sağlayacaktır. Bölge çalışmasını biraz önce başta da söylediğim bir konu, alıcılara çalışmak konusunda da lütfen diğer bölgenizde çalışan gayrimenkul danışmanlarıyla çok iyi bir diyaloğa girin. Çünkü bu iş bir kazan kazan işidir. Siz doğru portföyleri o gayrimenkul danışmanına iletebilirseniz onun doğru portföyleriyle de siz ilgileneceksiniz. Ve sonuçta bu müşteri, yani almaya kararlı olan müşteri bir şekilde siz veya sizin iyi tanıdığınız bir gayrimenkul danışmanına yapacağınız işlemle sonuçlanacaktır. İşte sevgili arkadaşlarım, bölge çalışmasının bu konuya verdiği katkı ve önemi sizlerle birlikte özetlemeye çalıştım. Bundan sonraki konularımızda da daha başka size katkı verecek konuları incelemeye devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.